Arkadaşlar merhaba. D G S ile özel üniversite tercih edecek öğrencilerimizin dikkat etmesi gereken önemli başlıkları bugün konuşacağız. D G S ile özel üniversite tercih edecekseniz bu videoyu muhakkak sonuna kadar izleyin. Çünkü bu konuda çok mağduriyet yaratan tecrübelere sahibiz arkadaşlar. Arkadaşlar D G S ile özel üniversite tercih edecekseniz dikkat etmeniz gereken ilk konu tercih edeceğiniz üniversitede hazırlık olup olmadığı. Geçmiş yıllarda başımıza gelen bir olayı sizlerle paylaşayım. Sıralaması iyi, yani istediği özel üniversitede okuyabilecek bir öğrencimiz vardı. Bu öğrenci çeşitli araştırmalar yaptı ve bu araştırmalar neticesinde bana dedi ki hocam şu üniversitelerde hazırlık yok, buraları tercih listemizde daha ön sıralara yazarsak hazırlık okumamak benim için daha iyi olur. Öğrencinin talebi doğrultusunda tercih listelerimizi düzenledik. Öğrenci üniversiteyi kazandı, kaydını yaptı, ücretini ödedi. Kayıt sonrası öğrenciyi bölümden değil hazırlık sınıfından başlattılar. Sonra öğrenci görüşmeye gitti, dedi ki benim burayı tercih etmemdeki amaç sizlerin bana hazırlık sınıfı olmadığını söylemeniz. Böyle denildiğinde üniversite ise hazırlıktan muaf olmak için bir sınava girilmesi gerektiğini söyledi. Neyse çeşitli konuşmalar geçti. Siz böyle demediniz ben böyle dedim noktasında iş ilerledi. Sınava girdi, başarısız oldu. Hazırlık okumak zorunda kaldı. Daha sonrasında öğrenci tekrar görüşmeye gitti. Dedi ki ısrarlı bir şekilde benim zaten İngilizcem yok. Burada hazırlık okuyacağımı bilsem ben zaten burayı tercih etmezdim. Ekstra bir sınav daha düzenlediler. O sınavı da geçemeyince arkadaşlar öğrenci oradan kaydını aldı. Sonra yargı sürecine başvurmuştu. Bu yüzden D G S'de üniversite tercih ederken hazırlık noktasında özellikle burada bir yıl zaman kaybetmemeniz için üniversitenin hazırlık konusundaki şartlarını, hazırlık zorunlu mu ya da doğrudan eğitim almaya başlayabiliyor musunuz öğrenmeniz gerekiyor. Bu konuda da çünkü çok ciddi mağduriyetler her sene ortaya çıkıyor. Yine özel üniversite tercih ederken dikkat etmeniz gereken ikinci konumuz ise özel üniversitelerin ücretleri konusunda ortaya çıkıyor. Yine geçmiş dönemlerde sıklıkla başımıza gelen bir durum var. Öğrenci tercih döneminde üniversiteyi arıyor, diyor ki işte ben mesela hukuk fakültesini tercih edeceğim. Ücretleriniz ne kadar, bursluluk oranları ne kadar diye soruyor. Özellikle burada burs konusunda problemler ortaya çıkıyor sevgili arkadaşlar. Bunu iyi öğrenmeniz gerekiyor. Telefonla konuştuğunda oradaki personel şunu diyor. Mesela biz tercih bursu veriyoruz D G S ile gelen öğrencilerimize. Öğrenci de hesap yapıyor. Piyasa fiyatı mesela hukuk fakültelerinin seksen bin lira diyor. He, daha kötü bir üniversite ama tercih bursu olduğu için ilk sıralara yazalım, buralar bana gelsin diye düşünüyor. Yine ekonomik olarak da şartlarını buna göre hazırlıyor. Geçtiğimiz dönemlerde yine böyle tercih bursu olduğu söylenen bir üniversiteyi tercih eden bir hukuk öğrencimiz vardı. Tercih bursu ile beraber eğitim almanın bedeli otuz bin lira civarlarındaydı. Burssuz durumu da mesela yıllık kırk beş bin lira. Kayıt yaptırdığı esnada bu öğrenciye dediler ki sen kırk beş bin lira ödeyeceksin. E, öğrenci dedi ki siz bana tercih bursu var dediniz. Ya dedi o D G S öğrencileri değil ki Y K S öğrencileri için sizlere yanlış söylenmiş.
E herkesin de bir hesabı, ekonomisi var sevgili arkadaşlar. Öğrenci bir anda yıllık on beş bin bandında ücreti artacağı için kazandığı üniversiteye kayıt yaptırmamak zorunda kaldı. Bu konuda da üniversitelerin ücretleri, üniversitelerin tercih bursu konusunda kesin ve net bilgiler almanızı tavsiye ediyorum. Yine telefonla görüştüğünüzde bazen orada size bilgi veren personel Y K S tercih sürecinin yoğunluğuyla birlikte Y K S mi D G S mi, nerede tercih bursu var, nerede tercih bursu yok bunu karıştırabiliyor. Bu yüzden ücret konusunda özellikle problem yaşayan gruptaki öğrencilerimiz arasındaysanız, kısıtlı ekonomiyle tercih yapacaksanız tercih bursu ve üniversitelerin ücretlerini D G S başlığında ayrı bir şekilde öğrenmenizi sizlere tavsiye ediyorum. Yoksa durduk yere ekonominize uymadığı için kayıt yaptıramadan kazandığınız yeri kaybetmiş olursunuz. Bunun yanında da ön lisans başarı puanınız kırılmış olur. Arkadaşlar D G S'de özel üniversite tercih ederken belirli üniversiteler öğrencilerin ön lisanstan aldığı kredi ve A K T S'lerine bakmadan dahi şu yorumu yapıyorlar. Diyorlar ki biz D G S ile gelen öğrencilerimizi üçüncü sınıftan başlatıyoruz. Bakın size bu denli açıklama yapan üniversitelerden direkt uzak durun. Niye? Muafiyet alabilmeniz için sizin ön lisanstan mezun olduğunuz derslerin kredi ve A K T S'leri ile tercih edeceğiniz, kazanacağınız üniversitelerin kredi ve A K T S'lerinin birbirine denk olması gerekiyor arkadaşlar. Eğer burada denklik esası yoksa o üniversite seni üçüncü sınıftan başlatamaz. Burada nasıl bir tablo ortaya çıkıyor biliyor musunuz? Öğrenci kapmak amacıyla bu tarz söylemlerde bulunan üniversiteler var. Sistem şu şekilde meydana geliyor. Öğrenci kazanıyor mesela. Birinci sınıftan on tane dersi var. İkinci sınıftan iki tane dersi var. Üçüncü sınıftan bir tane ders veriyorlar. Diyorlar ki sen işte üçüncü sınıfsın. O iş öyle olmuyor. Bu yüzden D G S'de ders muafiyeti noktasında özel üniversitelerden bilgi alırken özel üniversitelerin büyük çoğunluğu da yine bu işlemi yapıyor. Gönderin ön lisanstan mezun olduğunuz kredi ve A K T S'leri. Sorun ben bu üniversitede kaçıncı sınıftan başlayacağım? Oradaki personel değerlendirmesini yapıyor. Diyor ki sen yirmi bir tane dersten muaf olacaksın. Ortalama olarak iki buçuk gibi bir sınıftan başlarsın bizim üniversitemizde diyor. Bu işlemi yapmadan D G S ile gelen öğrencilerimizi üçüncü sınıftan başlatıyoruz mantığında bir söylemde bulunulursa buna çok dikkat edin. Çünkü bu kelimenin kullanılması sizin tercih sonrası mağdur olacağınız anlamına gelecektir. Yine D G S ile üniversite tercih ederken geçen sene başımıza gelen bir durum vardı sevgili arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşayım. Bir tane özel üniversite yaptı bunu ve bu durumu fark ettiğimiz için de bütün öğrencilerimizin tercihlerinden o üniversitenin tercihlerini çıkarmıştık. Durum şu şekilde karşımıza geldi. Yönetmelikte bir oyun oynamışlar arkadaşlar. Demişler ki biz D G S ile gelen öğrencilerimizi üçüncü sınıftan başlatıyoruz. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Mesela siz üniversiteyi yüzde elli burslu şekilde kazandınız. Sizi sistem olarak üçüncü sınıf olarak gösteriyorlar. Ama senin birinci sınıftan on beş tane dersin var. İkinci sınıftan beş tane dersin var. Üçüncü sınıftan bir tane dersin var. Yani senin iki yılda mezun olmana imkan yok. Sen en iyi ihtimalle bu üniversiteden üç yılda mezun olabilirsin. Oynanan oyun şu.
Sen eğitim almaya başlayınca birinci sınıfta yüzde elli burslu şekilde okumaya devam ediyorsun. İkinci sınıfa geliyorsun yine yüzde elli ama sen üçüncü sınıfa geçtiğinde diyor ki üniversite sana, ya diyor biz D G S öğrencilerimizi üçüncü sınıftan başlatıyorduk. Sen iki senede bu üniversiteyi bitirememişsin. Senin bana bu yıl ödeyeceğin ücret yüzde elli burslu bir şekilde değil, ücretli bir şekilde karşımıza gelecek diyor. Burada geçen sene bu şekilde bir oyun oynayan üniversite ortaya çıktı. O yüzden özel üniversite noktasında tercih yaparken de bursluluk koşullarını, üniversitelerin D G S öğrencilerine sağladığı yönetmelikleri de okumanızda fayda var sevgili arkadaşlar. Geçen sene bu konuda bizden hizmet almayan öğrencilerin büyük çoğunluğu bir yıl sonra yüzde yüz ücret ödediğinde bu konuda yaşadıkları mağduriyetleri de görmüş olacaklar. Muhtemelen şu an bile onların bu durumdan haberi yoktur diye düşünüyorum. O yüzden ne yapıyormuşuz? Özel üniversite tercih edeceksek özel üniversitelerin D G S konusunda öğrencilere nasıl bir yönetmelik sunduğunu, burs oranlarında nasıl bir yönetmelik sunduğunu da öğrenmemiz, bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bir diğer konumuz ise D G S'de özel üniversite tercih edecekseniz üniversiteleri gidin muhakkak görün sevgili arkadaşlar. Şimdi belirli üniversitelerin farklı yerlerde yerleşkeleri de var ve maalesef bu yerleşkeler liseden bozma ya da dershane binası tadında karşımıza geliyor. Özel üniversitenin kampüsü çok lüks bir yerde, çok güzel binaları var, çok güzel imkanları var, tenis kortu var, havuzu var, işte basketbol sahası var. Yani sosyal olarak çok güzel yaşayabileceksin. Ama senin tercih ettiğin, okuyacağın fakülte mesela hiç olmadık bir semtte bir dershane binası olarak karşımıza gelebiliyor. Çay alabileceğin, kafeteryayı dahi zor bulabileceğin binalar bulunuyor. O yüzden D G S ile tercih işlemlerinizi gerçekleştirirken eğer imkanınız varsa arkadaşlar gidin, tercih edeceğiniz bölüm hangi binada, oranın çevresine bakın, şehri gezin, bu şekilde değerlendirmelerde bulunarak tercih işlemlerinizi gerçekleştirin. Yine bu konuda da öğrencilerimiz hayal kırıklığına uğrayabiliyor zaman zaman. Arkadaşlar D G S'de özel üniversite tercih edecekseniz sizlere demin saymış olduğum başlıkların tamamına muhakkak dikkat edin. Özellikle sınırlı bir ekonomiyle tercih yapacak öğrencilerimiz de bu başlıklara dikkat edilmediğinde maalesef öğrencilerimizin kayıt sildirmesi gerekiyor. Bir öğrencinin D G S'de kayıt sildirmesi şu anlama gelir. Birinci durum, artık Ö B P'niz kırılmış olacak çünkü o üniversiteyi kazanmış olacaksınız. İkinci durum, o yıl üniversite okuyamamış olacaksınız, hayallerinizden olacaksınız. Üçüncü durum, seneye sınava girseniz bile muhtemelen değişen sınav sisteminde kırık Ö B P ile yeni bir üniversite kazanma imkanınız biraz daha azalacaktır. Bu yüzden bunlara dikkat ederek tercih işlemlerinizi gerçekleştirmenizde fayda var arkadaşlar. Tercih danışmanlığı için iletişim adreslerimizi kullanabilirsiniz. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.